Selamun aleyküm kardeş. Postat var mı? Agalar cümleten selamun aleyküm. Bugün sizlerin karşısına emotsuz win almayla geldim. Tabii ki de başka türlü bir video içeriğimiz yok zaten. Oyun çünkü güncelleme yapmıyor arkadaşlar. 0.40 güncellemesinde bu kadar aşırı kötü bir lobide karşılıyorum sizi her seferinde. Ne bileyim bir klan yok yani. Anca Discord sunucusu üzerinden klan açarsanız büyüyor. Bu arada arkadaşlar uzun zamandır video çekmiyordum. Nasılsınız, iyi misiniz? Bir de arkadaşlar video çekmemin sebeplerinden biri artık öğlen 11 ile sabah 9'a kadar bir işle uğraştığımdan dolayı uzun zaman video atmayabilirim. Uzun zaman dediğim haftada bir video atabilirim yani ya da 10-11 günde bir video atabilirim. Yani doğal karşılayın arkadaşlar bunu. İnternetimi düzeltmem lazım. Bir de PC topluyorum arkadaşlar. PC'mi topladıktan sonra daha iyi videolar çekmek istiyorum sizlerin karşısında. Facecam'de aynı şekilde arkadaşlar. Şu anda hastayım zaten arkadaşlar. Yani video çekmekte zorlanıyorum ama yapacak bir şey yok. Neyse arkadaşlar fazla uzatmadan ilk önce emotlarımı göstereyim arkadaşlar. Emotlarım bunlar. Hatta şunu takmak istediğimde de gözüküyor zaten. Special emote yok yani arkadaşlar. Fazla uzatmadan hadi videomuza geçelim. Hedefim dediğim gibi win arkadaşlar. Neyse boş yaptım gene. Videoya geçelim. Evet arkadaşlar, Humble Stumble verdi. En dandirikko bir map yani bu. Amına koyduğum map'ini hiç sevmiyorum. Bu map'te arkadaşlar eğer bot fazla atmazsa bilesiniz ki en önden gitmezseniz eğer şeyin amına koyayım ya. Blok yeme ihtimaliniz çok yüksek. O yüzden dolayı çok dikkat edin arkadaşlar. Blok yememeye dikkat edin. En arkada kalırsanız 1-2 saniye sonra geçin arkadaşlar. Mesela ben gibi birinci oldum arkadaşlar direkt en önde olduğumdan dolayı. Bu ne lan? Keşke bende de böyle bir kostüm olsa. Superman kostümü. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz üzere 190 resim var. Ve evde kimse yok şu an arkadaşlar. Tövbe tövbe ya. Hay amına koyayım, evde bir kişi iki kişi olsa 70-80 MS alıyorum. Evde kimse olmayınca niye 190 MS alıyorum? Anladınız mı? Sorun orada. Al işte. Amına kodumun oyunu beni takım oyunu veriyor. Sikeceğim bunların göt dalağını arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar hiçbir oyun diyorum amına koyayım ya. Hiçbir kupa kasma taktiğinde takım oyununun taktiklerini vermedim. Geldiği zaman o videoyu kırptı falan takım oyunlarında. Bunun sebebi arkadaşlar bunlar kadar orospu çocuğu adi mapler yok arkadaşlar. Öncelikle ben size 2-3 tane taktik vereceğim.
Bu map'ler hakkında. Kalede kalmanızı tercih ederim. Yani kalede kalırsanız eğer arkadaşlar takımınız adına daha iyi işler yapabilirsiniz bence. Çünkü takım ne kadar iyi olsa bile kaleniz çöpse adamlar orta sahadan çaktı mı amına koyayım gol atarlar gene. Ondan dolayı sorun yok yani. Burnum tıkalı amına koyayım, konuşamıyorum ya. Laflarım burnumun içinde tekrar ediyor bildiğin. Amına koyayım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bu amını siktimin hastalığı çok kötü bir şey. Neyse. Şöyle defansa yoğunluk verelim. Son bir tane daha gol atın lan. Hadi lan. Hadi lan bir tane daha gol atın lan. Amına koyayım 3-1 oldu. Sikeceğim bunların göt dalağını ya. Gol gol gol. Haydi. Haydi. Gol kardeş. Gol gir. Ya girsene amına koyayım. Ya iki tane top amına koyayım burada orospu çocukları. Ananızın amını sikeyim, tamam mı? Orospu çocukları salın da gol atalım ya. Beraber olsun. Tövbe tövbe ya. Sikerim bunları ya. Neyse arkadaşlar, bu el win alamadık, sorun değil. Bu sefer win alacağım ama inanıyorum kendime. Hemen zaten direkt maç da başladı. Kesin var ya, bu sefer Professional Adem Cıbız win alacak. Aa, Suriyeli map verdi. Arkadaşlar burada size havalı yapacak bir taktik göstereceğim. Taktik değil hatta, aslında çok kolay bir şey. Taktik bile denmez aslında buna. Ama neyse göstereyim arkadaşlar en azından. Bunu öğrenmiş olun. Anneni sikeyim. Yapma. Yapma ananı sikeyim. Hayır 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 hayır. Hayır. Bakın arkadaşlar şunun üzerine çıkın. Siktiğim şeyin üzerine. Çıktınız ya arkadaşlar. Böyle taks. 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 Gördünüz mü arkadaşlar? Bu kadar basit bir taktik. Bunu yapınca arkadaşlar rakibiniz of erkek ya yapıyor arkadaşlar. Yani o kadar professional bir taktik bu arkadaşlar. Bunu yapmazsanız mahrum kalırsınız bu taktikten ve Adem Cıbız olamazsınız asla. Yani öyle arkadaşlar. Neyse boş yaptım da yine. Boş yapmazsam video izlenmez amına koyayım. Bir de hep benim boş yaptığım şeyler bunlar. Ne bileyim ben videoda boş yapıyorum ya arkadaşlar. Normal hayatta da böyleyim. Yani her şeyi taşıya vuruyorum amına koyayım. Yani genellikle samimi olmaya çalışıyorum. Kendim olmaya çalışıyorum her yerde. İnsanlar yani ne bileyim böyle yerden yere değişiyorlar. Ben hiç sevmiyorum öyle insanları ya. Hay sikeyim amına.
Neyse. Zaten pingi görüyorsunuz amına. Orospu çocuğu internet. Bir de bu kanaldan kazancım yok amına, hala çekiliş yap diyenler var. Oğlum benim götümde don yok amına koyayım, doğru dürüst siz bana çekiliş yap diyorsunuz. Taşak mı geçiyorsunuz ya? Aha. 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 Geçtim. <laughs> Eyvallah iskelet kardeş. Sikeceğim bunları ama ha, yeter amına koyayım ya. Demiri mi sikiyorsunuz amına koyayım? Niye dışarıdan böyle sesler geliyor? Allah Allah ya. Tövbe tövbe ya. Ben video çekerken bu amcık veletler olsun. Ya anasını sikim, evin içine dışına ettiler. Kaç gündür bir tane orospu evladı gidiyor orada amına koyayım. Tornavida sesi mi artık, matkap sesi mi? Matkap sesi amına koyayım. Böyle vız yapıyor amına kodumun çocuğu. Ne yapıyorsun sen? Evimi sikiyorsun. Yarrağıma bak ya. Ne amcık veletler var ya. Tövbe tövbe. Senin ben amına koyayım ya. Salak adam. Geri zekalı. Mal orospu çocuğu. Tövbe tövbe ya. Sabrımı taşırıyorlar arkadaş. Şuna yetiştim. Şuna da yetiştim. Ananı sikeyim internet. Tamam mı? Senin ben ananı sikeyim internet. Şunun önünü kapatayım. Geçemesin amına koydum bu çocuğu. Heh. Geçeme orospu çocuğu seni. Sen de bir düş amına koyayım. Ananı sikeyim. Son anda var ya. Bir şey yapsam amına koyayım. Bu amına koyduğum sikteksi mi ne yarrağımsa onu sikiyordum ya. <laughs> Son anda amına koyayım win alıyorduk arkadaşlar. Neyse şuradan hemen yeni PES gelmiş bu arada, bilmiyordum arkadaşlar. Bir iki hafta sonra bir 80 lira yatırırız zamanı açarız PES'i de, sorun değil. Bir arkadaşlar bu arada bir iki hafta sonra yani böyle elime yüklü miktarda para geçsin. Kur'an çarpsın şu 80 liralık bir teklif var arkadaşlar. Alacağım onu, spesyal çıkma oranını yükseltiyormuş. Spesiyeli de çıkartacağım ama buna iki tane falan spesyal rahat çıkar bana. Bende o şans yok da aslında ben çıkartırım ama yani. Oyun kardeşe küfür ederim çıkar yani. Yani küfür etmem yani, döverim çıkar. Neyse arkadaşlar fazla uzatmayacağım. Üçüncü oyunumuza geçelim. Eğer win alamazsak da yapacak bir şey yok kardeş. O zaman video bitirmek zorunda kalırım. 10 dakika üzeri videolar çekemiyoruz. Çünkü yani çekersek şöyle olur.
Üşenirim videoyu düzenlemeye. Neyse hadi başlatıyorum. Hey gidi sungurlar, sungurlar, hey gidi sungurlar. Karşıki dağlar jandarme, hey gidi sungurlar. Flor bir şey bir şey verdi. Bu maplerin isimlerini harbi aklında tutan var mı? Ya da ezberlemeye çalışan eşekler var mı arkadaşlar aranızda? RZR su ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Yapma orospu çocuğu, yapma, sikerim ananı. Ya amına kodumun veletleri ya. Nasıl ses çıkartıyorlar amına. Ya aptal orospu evladı ya. Senin ben ananı sikeyim ya. Ya amına kodumun çocuğu. Gördün mü ananın amını? Gördün mü? Gördün mü amına kodumun köpek balığı? Gördün mü ananın amını? He? Gördün mü orospu çocuğu? Gördün mü orospu çocuğu? Gördün mü? Gördün mü? Ananı sikeyim internet senin de, tamam mı? Ananı sikeyim. Orospu çocukları ya. Harbi orospu çocukları ya. Sikerim ben böyle işi ya. Bir el daha giriyorum arkadaş. Allah Allah ya. Tövbe tövbe. Tövbe tövbe. Vallahi illa küfür edecekler bana. Ne bu? Ne yara amına, her ne boksa işte. Acaba yarın öbürsü gün böyle çok yüksek abone olunca küfür ettiğimden dolayı para kazanmam kapatılır mı amına? Kapatılırsa amına sikerim bunların amını ya. Vallahi yeter, kaç yıldır YouTuber olmaya çalışıyoruz. Denemediğimiz yol kalmadı amına koyayım. Sikerim bunları ya. Harbi sikerim. Harbi. Oh yeah. Ananı sikeyim. Düştü. Arkadaş bu arada taşağı alıyorum. Sonra demeyin Ademci bu sen bot musun? Pro taktikler çekiyorsun. Şöyle böyle yapıyorsun. Böyle geçerim. Ananı sikeyim. Dur. Böyle geçerim istiyorsanız arkadaşlar, hiç sorun değil. Yani bakın arkadaşlar. Böyle geçilecek mapler bunlar. Yani dediğim gibi arkadaşlar, taşşa aldığımdan dolayı öyle ciddiye alamıyorum. Amına koyayım. Bırak beni, sikerim ananı. Orospu çocuğu seni. Az kala geçemedik amcık Süpermen yüzünden.
<sighs> Ulan ya. Hay amına koyayım ya. Vallahi sikeceğim götünü ya. Ya orospu çocuğu oyun ya. Vallahi bak gökten am yağsa bize yarak düşer arkadaşlar. Yarak yarak. Yarak düşer yarak. O da bir anda muza kayarız. Göt üstü düş yok. Göbek üstü düşeriz. Direkt böyle denize hani çivileme atlarlar ya. Yarrak da böyle götümüze çivileme girer amına koyayım. Düştüğümüz anda. Hay ananı sikeyim ya. Bak biz bunları yenelim, ben götümü vereceğim amına koyayım bu Süpermen'e. Orospu çocuğu Süpermen. Senin ben ananı sikeyim. Ha orospu evlatları yapmayın. Yapma kardeş. Yapma kardeş. Yapma. Sikeceğim burnumu ikide bir çekiyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Yemek yiyorsanız bu videoyu izlemeyin. Vallahi özür dilerim ya. Yemin ediyorum özür dilerim. Bakın arkadaş ben o kadar küfür falan ediyorum ama ben özür dilemesini de biliyorum. Çünkü ananı sikim bu 3 tane topu hala devirmedi bu orospu çocukları. 3-1 çakıyoruz bu orospu çocuklarına. Kudurun la amcık şeyler. Amına koydumun şey neydi Süpermenleri, ağlayın. Fuck you. Bak muz kardeş de var bizde. Keşke bende de muz kardeş olsa ya. Neyse bir dahaki haftalar içinde çıkartacağım onu da. Yakın zamanda görürsünüz zaten. Muz kardeş de kullanırız. Amına koyayım. Lavaraş geldi. Biz yarra yedik. Biraz zor bu lavaraş ya. Bak ananı sikim gördün mü arkadaş? Ben lavaraşta o kadar iyi değilim. Amına kodumun çocuğu bak beni bloklama sikerim anneni. Şöyle geç. Lavaraşta kötüyüz diye kardeş. Geçemeyeceğimiz anlamına gelmiyor ama yav.
Ananı sikeyim. Son anda var ya geçemedim amına. Neyse zaten arkadaşlar yapacak bir şey yok. Geçti bir orospu çocuğu. Ne yarrağımsa artık. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız kardeşler. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Bugün win alamadık. Kusura bakmayın, özür dilerim. Yapacak bir şey yok. Bayağıdır oyuna da girmiyorum zaten. Gördüğünüz üzere 19.900 kupaysam önceki videomda 10 günde maksimum 600 kupa kasmışımdır. Yani günde 2 defa giriyorumdur. Elim hiç ısınık olmuyor yani. Kusura bakmayın arkadaşlar, özür dilerim. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Allah'a emanet.